Ekonomistler doların on on bir liraya çıkacağını söylüyorlar. Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi dolarımız yok. Olanlar düşünsün. Yani çıkmayacak gibi de görünmüyor. Yani üretim yok. Her şeyi tüketiyoruz.
Çıkarsa ne yapacağız?
Yani çıkarsa bakalım ne olacak yani. Herkesle beraber biz de bu gemideyiz yani.
Ekonomistler seçimden sonra doların on on bir liraya çıkacağını söylüyor. Ne düşünüyorsunuz?
Sorun yok.
Ekonomistler otuz bir Mart'tan sonra doların on on bir liraya çıkacağını söylüyorlar.
Söylüyor, yedi lira olacağını söylüyorlar.
Neler söyleyeceksiniz?
Bize çıkıyor, bir tek bize çıkmıyor ki, herkese çıkıyor dünyada. E, bu herkese çıkıyor para, altın, sırf bize Türkiye'ye çıkmıyor ki, dünyada aynı.
Peki Türkiye ne yapmalı bu noktada sizce? Nasıl bir önlem almalı?
Vallahi onu ekonomistler bilir, ben bilmem yani.
Efendim, ekonomistler otuz bir Mart seçimlerinden sonra doların on on bir lira olacağını söylüyor. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Valla ben öyle bir şey zannetmiyorum ya. Dolar yükselmez bence.
Yükselmez mi diyor?
Olduğu yerde kalır.
Çok teşekkürler.
Çok büyük bir yükselme olmaz zannetmiyorum.
Ekonomistler otuz bir Mart seçimlerinden sonra doların on on bir lira olacağını söylüyor. Ne düşünüyorsunuz?
yirmi lira bile olur.
Olur mu o kadar?
<laughs> Yani on on bir lira olur.
Peki nasıl olur o zaman ekonomimiz?
Çok zor durumda oluruz. Çok zor durumda oluruz ama inşallah olmaz ya. İnşallah olmaz.
Çok teşekkürler.
Ya biz huzurdan, barıştan yanayız. Her zaman, her yerde ama kız, kırgınım, o yüzden kırgınım, başka değil.
Hı hı. Çok teşekkür. Ekonomistler otuz bir Mart yerel seçimlerinden sonra doların on on bir liraya yükseleceğini söylüyor. Ne düşünüyorsunuz?
Onu ben onu bir yorum yapamam.
Peki on on bir liraya yükselirse nasıl bir ekonomi olur Türkiye için?
Dolar yükselirse ekonomi biraz çöküntüye gider.
Hı hı. Peki efendim. Çok... Ekonomistler otuz bir Mart yerel seçimlerinden sonra doların on on bir lira civarında yükseleceğini söylüyor. Neler söyleyeceksiniz?
Yükseleceğini söylüyor. Onu ben duymamıştım.
Bazı ekonomistler söylüyorlar, tahminleri bu yönde.
Hmm. Şeyler olmaz. Şeyden sonra mı? Seçimden sonra mı?
Evet. Hı hı.
Doğrudur. İnanırım.
Peki nasıl bir ekonomi olur? Türkiye'yi neler bekler sizce?
Zor. Türkiye <laughs> bayağı.
Önlemimizi alıyor musunuz?
Yani çalışıyoruz işte, ekmeğimizi kazanıyoruz. Zaten zam üstüne zam alıyoruz. Yani.
Bazı ekonomistler otuz bir Mart'tan sonra doların on on bir liraya yükseleceğini söylüyor. Neler söyleyeceksiniz?
Ya o tabii ki dış güçlerin oyunu, Amerikan oyunu. Bunu herkesin görmesi lazım. Sonuçta bu e, iki bin iki seçimlerinden önce aynı e, tezgah e, Ecevit hükümetinde de oynanmıştı. Bu böyleydi. Yani bunu halkın görmesi lazım. İster C H P olsun, ister e, AK Parti olsun. Sonuçta milletin üzerine oynanan bir oyun var. Buna e, Kıbrıs Harekatı'nda insanlar Amerika e, boykot kararı aldığında, ambargo koyduğunda herkes dimdik durmuştu. Şu anda da öyle durmalar lazım ki ülkenin geleceği için. Ama tabii bizde herkes kendi çıkarlarında olduğu için şu dönemde, yani parti anlamda olduğu için pek bunu göremiyorlar diye düşünüyorum. Ee, zaten suni gündemle dolar çıkıyorsa bil ki arkasında daha önce on beş Temmuz olaylarında olduğu gibi o dış güçler halen faaliyette demektir.
Bir sorum.
Ekonomistler otuz bir Mart'tan sonra, seçimler bittikten sonra doların on on bir lira yükseleceğini, on on bir lira seviyelerine çıkacağını söylüyor. Neler söyleyeceksiniz?
Tabii eğer C- AK Parti kazanamazsa C H P tarafından bir baskı yapar, yani doları yükseltirler.
Yükselebilir abi, belli olmaz.
Ekonomistler otuz bir Mart'tan sonra doların on on bir liraya yükseleceğini söylüyor. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
İstemem. Böyle derim, istemem.
Sizin tahminlerinize göre yükselir mi? Yani ekonomik durum bizi bekler mi?
Tahminim bilmiyorum ama inşallah olmaz.
Ekonomistler otuz bir Mart'tan sonra doların on on bir liraya yükseleceğini söylüyor. Ne düşünüyorsunuz?
Olmaz o kadar.
Ne kadar olur sizce de yükselir mi?
Ya yükselir ama bir iki lira anca oynarsa oynar.
Şu an beş lira bandında.
altı yedi olur. En
Ekonomistler otuz bir Mart'tan sonra doların on on bir liraya yükseleceğini söylüyor. Ne düşünüyorsunuz?
Yükselir. Yani böyle giderse yükselir. onu da bulur, yirmiyi de bulur.
Peki ne durumda oluruz? Nasıl bir ülke, nasıl bir Türkiye oluruz?
Yani bu halinden kat kat kötü olur.
Hı hı.
Yani herkes için kötü olur.
Peki, bir sorum daha olacak. Evet. Efendim, ekonomistler otuz bir Mart yerel seçimlerinden sonra doların on on bir liraya yükseleceğini söylüyorlar. Neler söyleyeceksiniz?
Yok, onlar bence yanlı konuşuyorlar. Yani bu eğer ki hükümet durursa, ki hükümet gerçekten ülke için çok şeyler yaptı. Hala bundan sonra yapacağını eminim. E, o seviyeye getireceğine inanmıyorum.